63. Bölüm, 63. Bölüm Hasan Ferdi'nin yeni bölüm.
Hani masallarda
Masallarda anlatır ya, inanmam, kalım hoca yalan yalan yalan.
inanmam, kalır Ama bana dokunma,
Yaklaşma, gelme, inanmam kanarım. Sonra öylece bu koca aşkla ortalarda kalırım. Yalan. Demek Melisa'ya cincifilden çay yapıyorsun ha anne? Allah belanı versin ha anne. Etraf buhar oldu ha. Eyvahlar olsun. Ya Allah belanı vermesin, beni doğurdun sonuçta. Beni baktın, beni büyüttün, beni besledin. Neyse. Neyse, cinci falan şey yapıyor. Melisa kim be? Senin tek çocuğun var. O da benim, Hasan. İkiniz de benim evladımsınız. Çocuklar yapmayın öyle. Kavga etmeyin çocuklar. Bundan sonra dinlerim seni. Kadın resmen <laughs> öyle.
Hayvancının şurada kaynıyor işte. Ne olacak? Hani malak gibi çayın kaynadıklarını çekiyorum. Öyle. Ben seni dedim 64. videoya kadar bugün çekeceğim demedim mi ben size? Yarın 65 olacak yarın. Yarın ama yarın akşamleyin başlayacağım yani 65'e. Sinek balkam titriyorum. Ama benim çağırayım şu an. Anne kaynadı o bahçe. Ya. Heh. Bu kaynadı. Like koyma. Anne istemiyorum, koyma.
Yapma onu çocuğum.
Yapma üstünde şey yapma ama.
Ay kadar çocuğum. Oğlum. Anasına da var.
Koronavirüsteyiz da. 2020 yangından başladı. Deprem, sonra ateşini virüs çıktı. Sonra olacak hava virüsü.
Evet çocuğum yok.
Virüs bittikten sonra sigurun olacak hava virüsü. <laughs> 2020 şey geçecek mi? Kötü geçecek, çok kötü geçecek mi? Niye kolena çaşkama koyuyorsun Melisa de?
Nereye koyayım bak çocuğum?
E işte yapmasana de.
Sen de işin.
İçmeyeceğim. İstemiyorum.
Ben yaparım bak çocuğum.
İstemiyorum, içmeyeceğim.
Tamam ben sadece ona ben şey yaparım bak çocuğum içsin.
Nasıl olsa sabunlarla ben yıkacak.
Ya var.
Şey yapacağım yaz günü çok şey.
Ya var çocuğum ne yapacağım dedim. Sıkmayacağım, sıkma. Sağlık olalım yapacağız.
Değil mi?
Evet.
Bakalım nasıl olur öyle şeyin içinde hiç yediğimiz yok.
Hı.
Antika antika onlar da antika değil mi? Cama baksana bütün buharlanmış.
Onlar nasıl kaynamış ondan.
Ha?
Buharlanmış kaynamış ondan.
Ha?
Kaynadı ya.
Ha? Buharlanan o cam değil mi?
Boş ıslak.
Ne o bu?
Susun Melisa iç. Sen yat o.
Yaton? Niye yaton?
Ne yapıyorsun bak çocuğum?
Uyumayacağız. Solunda leş gibi koku var. Bu ne be?
Neden? Nasıl leş koku?
Böyle sanki böyle insanın midesini kaldırıyor gibi bunalttırıyor insanı.
Nasıl koku mu Melisa soluyor?
Ay o kaç <coughs> şey soğuyamış.
Ha? Çok mu koku?
Ya bayağı bir koku.
Senin cincifil var.
Ben ne koku cincifil var.
Anne kokurma ağzını açıp, sen aç, sen açtıkça ağzın bütün oda kokar sonra.
Kaç kaşık bal koydun?
İki kaşık koydum.
2 kaşık.
Nerede?
Ya?
2 kaşık bal.
Ya?
Çok az o.
Mesela zaten koronavirüs de iste.
Haysana baksana ki ya keyfine. O kadar var mı? Haysana.
Ne yapacaksın yapma ya anamsın sen ben. Sen 50 yaşında da olsan bana bakmak zorundasın.
E işte bak var mı?
Niye? Niye ama da?
50 yaşına kadar bu yaşayamayacak ki Melisa sen oradan 50.
Ne? Ya.
Bu ölmüş olacak. Ruhuna el Fatiha diyeceğiz bu kadar yaş oldu.
Ey yarabbim, bu da herkesi öldürmen niyetli burada.
Niye öldürmen? 50 yaşına kadar. Sen 50 yaşında oldun, ben olacağım 45 Melisa.
Bakalım o zaman.
Ben olacağım 70. Nerede yaşayacağım ben?
Nerede yaşayacak?
70 yaşında nerede yaşayacağım ben?
Belki yaşıyorsun, ben nereden biliyorum?
Ona Allah bilecek, Allah. Allah bilecek onu. Sen bir maske da koy bak. Hani yüzüne.
Ama не мога, задушавам се така.
Hı.
С маска не мога да се стига вече, везде сме вкъщи.
Ya sen. Hadi tam bir beraber ne
Ve kararlıyız, yalnız anarım. Hiç kimse kıpırdamasın. Aman inşallah yaşayırım annem belisi 65 yaşında oldu.
Diyorsan be.
Değil mi anne, inşallah yaşayırsın 65 yaşında oldu anne.
Няма да умирам без теб.
Değil mi anne? İnşallah yaşayırsın.
Да се обадиш там, дедиш на
Ne anne? Anne.
Şu.
Yaşayırsın inşallah değil mi anne? Allah ne yazdıysa yaşayırsın.
Bakın. Ne? Ne yazdıysa çocuk. O boş saat olmuş çocuk.
Bu mu?
Ya.
İkisi de boş.
İkisi de değil mi?
İkisi de boş mu? Hayat temeline biraz sonra geleceğim. Ha. 64 çekeceğim ben bölüme. 64 çekeceğim ben bölüm. Öyle haydi arkadaşlar, o zaman bay bay. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. 12 dakikalık video olsun. Tek 13 dakika 14 dakika mı çekeceğiz öyle işte. 63. Bölüm sonlandı. 63. Bölüm sonlandı. Hazırlık haydi bay bay.